Lan oyun kilitlendi. Tamam. Bugün Atilla arkadaşımla birlikte Lucky Craft oynuyoruz Minecraft'ta. Onun Minecraft'ın. Atilla bu ağacı ben kırıyorum. Atilla.
Tamam hadi gel sen çekileyim.
Çekilsene.
Bu ağaç da benim. Yeterli olur.
Lök gibi ağaçlar var gençler. Şöyle birkaç ağaç bulayım. Gençler bu videodan sonra ben size Enes Batur'un yeni şarkısını buldum. Enes Batur'un şu an Ayaz şarkısını yükleyeceğim. Ananı sikeyim. 2 saat sonra. Lan bir dakika oldu gitti oğlum video. Atilla video başladı, bir dakika oldu.
Hı hı.
Dur oluyor bir dakika oldu, bir dakika oldu. Daha bir odun kırdım bir dakikada, bu ne?
Sana bir taktik söyleyeyim mi?
Söyle.
İlk bir kazma yap.
Ha biliyorum, kazmayla taş kazıyorsun. Sonra direkt taş eşyalara geç.
Dur bir saniye.
Değil mi?
Hı hı.
Ha.
İlk su Alperen ya benim şeyimi çaldı. Yeni video atmış 65 bölüm diye.
Evet.
Orada sadece taş eşyaları yapın, o benim taktiğimi kullanmış ama. Ayıp değil mi? İlk ben buldum o taktiği.
Yo, taktiği ilk Enes Batur buldu.
Ama ilk
Hayır, Enes Batur değil. Berk Muhammed.
Berk Muhammed diye isim olur.
YouTube kanalı var.
Muhammed Berk olur da Berk Muhammed olmaz yani.
Burada Minecraft bak yazıyor mesela 1 milyon değerinde altın et yazıyor. Öyle modlar falan diyor. Bak Berk Muhammed 100.000 abone yazıyor. Oğlum hiçbir şey gelmiyor.
Ve baksana benim üstümde adım yazıyor mu?
Bakayım. Yazıyor.
Yazıyor.
Pro Atilla.
Hı hı.
2022 yazsana Pro Atilla 22.
Niye?
Videom bitmedi ha. Atilla. 2 saattir bir video. Aa bana kazma.
Ben attım onu. Sana ben attım.
Tamam. Oğlum benim oyun habire kilitleniyor lan.
Tamam. Ne yapabilirim? Ben HP değilim, bir şey Yapamadım.
Ben direkt çakıl taşı kazıyorum.
Niye?
Ha çıktı. Çakmak taşı.
Niye?
Demir buluruz belki.
Sen benim evimi yapmayı mı planlıyorsun?
Hayır.
Ne yapacaksın?
Çok büyük bir maden bulsak hem demir çakmak yaparız.
Hı.
Ki onun birkaç demirle de kalırsa kova yaparız.
Evet.
Su ve lav bulursak onlarla şey yaparız. Obsidyen yaparız. Nether'a gideriz. Ama da şey girmiyor ha.
İlk bir ev yapalım ya.
Hem de güçlenelim. Nether'a gitmemiz hazır olacak değil mi? Yine. Ay 20 odun mu oldu? Hala kazıyorum. Ben salağım mı?
Benim 37 tane var, yeter bu bana.
Odun.
Evet.
Hayır yani çevirdin mi?
Hayır.
Çevirmeden kırdın.
Evet.
Oğlum. Ben taş eşyalara bir geçeyim de.
Ben geçtim ya. Ben bir de kaldım herhalde.
Ben odun kırmakla meşgulüm.
Ben sanırım şey
Arkadaşlar ilk taşımızı kırdım. Kömür! Ananı. Vallahi kömür. Kömür cenneti. Ben kazıp geliyorum, tamam mı?
paylaşacağız değil mi?
Evet. Gençler yalan Atilla video izleyebilirsin inanmıyorsan.
Tamam.
Bak.
İzleriz ya, sıkıntı yok.
Bu arada Ayaz, Enes Batur Ayaz videosu açacağım, onu da izlersin.
İzleriz ya, sıkıntı yok.
Kör oldum. Oğlum bir de 2 blok kazdım direkt lan. Çakıl senden intikamımı alırım.
Çakıl mı?
Çakıl taşlara intikam alayım.
Niye?
Kazdığım yerde habire çakıl taş akıyor çünkü. Çakıl taşı milyoner.
<laughs>
Çakıl taşı cennet. Gene kırıyorum. Hı. Atilla. İlk bir fırın yapalım bence. Değil mi?
Gel sana bir hediyem var.
Hı. Bir saniye gelin. Bu beyaz blok ne? Şunu koy. Lan! Oğlum bana hack geldi.
Ne ki?
Hile geldi yani.
Nasıl?
Şey hilesi. Ama niye? Oğlum ödüm patlattın.
<laughs> Neredesin lan?
Buradayım.
Aha, dur.
Kapı mı vereceğim?
Al kapı al. Ben...
3 tane.
Evet.
Lan sağ ol. Oğlum kazarken 2 tane çakmak taşı kalmışım.
Dört kapı yapacağım.
Oğlum ben taş alamıyorum. Ha. Ha şu bozuk taş. Ben şu an benim kazma, senin verdiğin kazma kırılmak üzere.
Hı hı.
Ben ilk bir şey yapayım da. Taş şey yaptım. Sen bana kaç tane kapı atacağım?
Bilmem fazla.
Yok yok aslında 1 milyon. Ben kapıdan ev yapayım istersen.
Olur. Çok akıllıca olur.
Ben bir tane yapmış adamım. Kazıyorum. 13 kömür çıktı, milyoner.
Elmas da milyoner olunuyor.
Ama cidden 13 kömür bulduk sabahtan. Bizi hatırlıyor musun? 2 saat 5 gecede bulamadık değil mi?
Ne?
Kömür.
Hı hı.
Ben bayağı bir hızlı. Ben bayağı bir kasıyorum. Ben bayağı bir hızlı kasıyorum. Taş.
Yanıma gelsene bir.
Dur saniye. Şöyle. Hay senin çakılına. Oğlum her kazdığım yerde çakıl düşüyor da.
Bak Mehmet Ali bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ben böyle bir oynuyordum bir gün.
Toplayayım mı kız?
Hayır. Bir gün oynuyordum.
Evet.
Sonra
Aa tavuk sıçmış yumurta.
evimin önünde biri var. O da kim olsun?
Herobrine.
Evet.
Sonra böyle. Bak böyle sonra sen. Yine yine.
<laughs> Sonra
Tavuğun kafasına yumurta çaktın. Lan tavuğun kafasına yumurta çaktın, civciv çıktı.
ben sonra çok korktum tabii.
Altına sıçtım.
Hayır. Şimdi geleceğim oraya bak.
Sıkacağım. Şakadan da.
İşte öyle mutant canavarlar var. Onlarla savaştım. Bana elmas silah verdi.
Sonra da Herobrine böyle. Yine yine.
<laughs> Evet, ama beni yenemeyeceğimi düşünüyordu.
Peki ne kılıç yani Herobrine?
Herobrine. Onu bana demir kılıç verdi.
Hangi?
Zırhlarımı zaten demir zırhım vardı.
Ha be, o kadar da değil. O kadar da uydurmasyon olmaz.
Uydurmuyor.
Uydurmasyoncu. Ay ev yaptın mı?
Geliyor bak. Ha, yaptım.
Evin güzelmiş lan.
Teşekkürler.
Fırının filan. Sandığın dolu mu?
Hiçbir şey ya. Toprak filan blok koydum. Hadi görüşürüz.
Ben evimi 2 blok ötene koyacağım direkt ben.
Evet.
Bir blok bak, 2 blok ötene koyuyorum gerçekten.
Neyi?
Ama senin evine çıkmam. <laughs>
Sen neredesin?
2 blok öten benim. <laughs> Bile çıktı lan.
Ne oldu bile?
Sıçtım. O benim yer kalmamış ki, sen her yer kaplamışsın.
Kapladım tabii, evim çok büyük.
Kör oldum. Ananı. Ananı. Allah. Benim madene gireriz değil mi ara sıra?
Evet.
Ben ilk bir evimin tabanını acil bir yapayım da.
Az kömür alabilir miyim?
Bir saniye. Ben bir evimi yapayım da.
Bölüştüm, sen karanlıkta kaldım.
Ben bir evimi yapayım da Atilla. Ne var? Sana habire reklam girmek zorunda mı?
Reklam girmedi ki.
Bana girmiş.
Şimdi zombi mobbi gelir bana.
Tamam dur, ben kapımı koy. Kapımız var zaten.
Bir sürü kapı.
Yol yapacağız ya zaten. Lan kapılarım bitmiş. Tek kapın kalmış. Üf.
Android geldi bana. Şuraya koydum.
Android. Bu mu?
Evet.
Bir tanesi de ben koydum. Toprak cennetine geldik.
Alabilir miyim?
Atilla bir evimi yapayım da.
Al şu blok. Blok. Şunu verecektim de sen. Bana verdin ya. Vurduysam da özür dilerim. Sağ ol mu?
Hı.
Tövbe tövbe.
Oğlum ben şu an bir karakter olmak istesem film evin kapısı olmak isterim.
<laughs> Niye?
2 saat bir şeyin ya da şey isterdim. Ya da kaslı adam Enes Batur pozisyonunda şöyle biri olmak isterdim. Bak. Bir polis gelmek isterim. Ya da Enes Batur polisi. Kör oldum. Ben bir tane yaptım. Kodum.
Ay. Ben evimin üstünü bir göstereceğim. Senin evine doğru bir yol açacağım. Atilla, bana kapı verir misin?
Hı? Bütün kapıları sana verdim.
Bir kapı. Bir kapı ver.
Bütün kapıları ben sana verdim.
Bir kapı verdin.
Vallahi 4 tane verdim.
Tamam da üçü kayboldu benim için. Oğlum lan boşluğa çıktı benim.
Ben bir
Senin ev ileride kalmış. Bak kapıya bile gelemedim. Bak. Ben evimi ilerleteyim.
verir misin bana meşale?
Tamam geliyorum geliyorum. Bir tane sandık lazım. Şükür bir tane sandık yapabildim. Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs>
<laughs>
Şimdi bir canım gitsin. Senin gerçek hayatta götüne iki şaplak atacağım.
Sen sıkışmıyorsun.
Hak etme.
Vallahi. Canım bile gitmedi.
O zaman o kadar, o zaman bunları boşu boşuna yapmışım. Puh.
<laughs>
Senin ev köylük abidesi.
Ben.
Lan!
Ne?
Burada blok vardı.
Nerede?
Bak.
Hayır bak görek.
Lan burada blok vardı. Vallahi Herobrine geldi abicim.
Nerede blok vardı?
Burada. Yedi blok, toprak bloğu koydum bir daha.
Burada mı? Neredeydi? Göster.
Gel.
Nerede?
Bak şurada. Şurası. Tam meşalenin yanındaki şu blok. Blok vardı.
Şurası.
Evet kırık. Ben koymuştum kırıktı. Bir daha baktım yok. Bir daha koydum.
Herobrine.
Sıçalım mı?
Hiçbir sıkıntı yok çünkü çok kolay modunda bir şey olmaz.
Bana çok kolay modunda mıyız?
Evet.
Ev yapınca bir daha şey yapacağım.
Biraz Herobrine.
Herobrine her modda geliyor ki. Bu ne lan?
Nereye?
Bu. Ben buraya kapatıyorum.
Lan giremiyoruz eve.
Ben senin evine geldi. Ben senin evine tünel açmaya çalışıyorum.
Lan giremiyoruz. Ha.
Ha, tam evet senin evine.
Lan toprağım bana geldi.
Kapına tünel açtım. Evimi ilerletiyorum, ilerletiyorum. Senin evinde ne olmuş arkadaş? O kadar lüks gibi yapılır mı?
Geniş olsun yahu.
Tamam ben. Şu an evin kapısına artık evin yanındaki bir terlik olmak istiyor.
<laughs>
Tam evet evine çıktım herhalde değil mi?
Ben göremiyorum seni vallahi.
Geldim. Vallahi evine çıkan yol yaptım. Bak.
Göreyim. Ay! Lan burayı ben özel kazmıştım. İyi oldu lan. Ben şuraya şu şey vardı ya. Ondan özel kazmıştım. İyi oldu. Bir işe yaradı.
Ben ev yapmakla o kadar meşguldüm.
Al senin olsun.
Böyle kafandan beyin elmas çıkana kadar kazmak istedim.
<laughs> Benim toprağım var mı hiç ya?